Bismillahirrahmanirrahim. Kaldığımız yerden e, alıştırmaları okumaya devam ediyoruz. Ba, ba, baba, ba, ca, baca, ka, ba, kaba, ka, ra, kara, şa, ka, şaka, ma, şa, maşa, ka, ma, kama, da, ma, dama, da, ra, dara, a, da, ada, a, ba, aba, baş, bak. Bu hatta kafın noktaları şöyle e, en sonda kuyruk şekline dönüşüyor. Bunlar kafın noktaları oluyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Böyle kaf şu sonda noktalar bir kuyruğa dönüşüyor. Bak, kaz, var, kar, zar, dar, kap, kaş, şaş. Burada da mesela şinin noktaları yukarıda şapkaya dönüşmüş. Şaş, cam, kak, at, az, av, ak, aş, arar, arar, adar, adar, azar, azar, akar, akar, da var, davar, şamar, şamar, kazar, kazar, damar, damar, <coughs> karar, karar, kadar, kadar, kavak, kavak, kabak, kabak, başak, başak. Şu, şu örnekte arkadaşlar vav harfi ra harfine de çok benziyor. Ama biz bunu e, va, vav olduğunu düşünüyoruz. Yani kavak. Çünkü karak diye bir kelime yok. Kavak.
Kazak, kazak. Bacak, bacak. Adaş, adaş. Kardaş, kardeş. Arkadaş, arkadaş. Bardak, bardak. Varda, varda. Arı, arı. Azı, azı. Adı, adı. Avı, avı. Karı, karı. Kazı, kazı. Ma, mavi, mavi. Şaşı, şaşı. Kaşı, kaşı. Camı, camı. Rami, rami. Raci, raci. Abacı, abacı. Arabacı, arabacı. Maşacı, maşacı. Şakacı, şakacı. Kazcı, kazcı. Dede, dede. Dere, dere. Dere, dere. Badem, badem. Aradı, aradı. Kardı, kardı. Kazdı, kazdı. Karardı, karardı. Diğer sayfadan devam ediyoruz. Kan, şan, can, van. Şan, kan. Burada nun harfiyle kaf harfi çok benziyor sanki. Ama kaf biraz daha yukarı doğru, şuradan yukarı doğru, e, kuyruğu biraz daha yukarı doğru oluyor. Nun biraz daha aşağıdan. Bunlar da nunun noktaları. Şan, kan, van, can. Na, a, na, ana, na, cak, nacak, bacak, bacak, bacanak, bacanak, nar, naz, nan, nam, nadi, nadi, nabi, nabi, naci, naci, kanat, kanat, manav, manav.
Burada ya okutucusu, nundan sonra ya okutucusu geliyor. Ya okutucusunun I ya da i sesi verdiğini söylemiştik. Ni ya da n. <clears throat> Na, di, nadi, na, bi, nabi, canı, canı, şanı, şanı, kanı, kanı, nabi, nabi, nar, aradı, nabi, nar, aradı, naci, dedemi aradı, Naci dedemi aradı. Anamı, babamı, dedemi, deremi. Anamı, babamı, dedemi, deremi. Nami, dedemi, aradı mı? Nami dedemi aradı mı? Aramadı. Aramadı. Bunları arkadaşlar <clears throat> dinledikten sonra videonun sesini kapatıp hani kendiniz de sessiz bir şekilde e, okumaya çalışırsanız yani ne kadar ilerlemiş olduğunuzu daha kolay bir şekilde tespit edebilirsiniz. Hem de e, böylece kendiniz de e, kendi başınıza alıştırmayı yap, tekrar etmiş olursunuz. Bunu da tavsiye ediyorum. Burayı da okuyalım. Duman, duman, dudak, dudak, durak, durak, duman, duman, kuş, armut, armut, bu, bu bardak, bu bardak, şu kuşak, şu kuşak, kurak, kurak, budak, budak, duman, duman, kuzu, kuzu, buz, kuş, kavun, kavun, nuri, nuri, kurşun, kurşun, kurak, kurak, kuşak, kuşak, bunak, bunak, kurşun, kurşun.
Bu nun ile burada da kaf, kaflar arasında çok hafif bir fark var. Yani neredeyse benziyor. Yani kafın e, şu iç ilk başlarken harfi yazarken ki çengeli biraz daha içe doğru, nunun biraz daha yukarı. Ama onu kelime içerisinde anlayabilirsiniz zaten. Nuri kavun aradı mı? Nuri kavun aradı mı? Aramadı. Aramadı. Ya. Yaşa, yaşa, ya ma, yama, ya ka, yaka, ka ya, kaya, ya van, yavan, ya yan, yayan, ya man, yaman, ya nak, yanak, ya mak, yamak, yavaş, yavaş, yarar, yarar, yazar, yazar, yarı, yarı, yazı, yazı. Başka bir hatla aynı kelimeler, benzer kelimeler. Ya, şa, yaşa, ya, ka, yaka, ya, ma, yama, ka, ya, kaya, ya, yan, yayan, a, ra, maz, aramaz, kazamaz, kazamaz, yaramaz, yaramaz, yakamaz, yakamaz. Ay, ay, yay, vay, kay, yı, a, yı, ayı, ya, yı, yayı, da, yı, dayı, de, re, yi, dereyi, de, ve, yi, deveyi, na, ci, naci, ya, zı, yazı, yazdı. Naci yazı yazdı. Baki ya yı aradı. Baki yayı aradı.
Razi yavaş yavaş yazı yazar. Razi yavaş yavaş yazı yazar. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi yani kelimeleri e, dikkatlice dinledikten sonra birkaç defa da kendiniz e, okumaya çalışırsanız e, yavaş yavaş e, artık daha güzel, daha kolay okumaya e, başlayacaksınız. Yani videoyu bir iki defa da izleyebilirsiniz ya da videonun e, sesini, yani iyice öğrendiğinizi düşündükten sonra videonun sesini kısıp kendiniz e, bu şekilde yani ekrana bakarak da tekrar edebilirsiniz. Cümleten Allah'a emanet olun.